Bizim yine Kahramanmaraş olarak olmazsa olmazımız TOKİ konutlarımız, vatandaşlarımızın iş yerleriyle ilgili ihya ve inşa çalışmaları bunlar yapılıyor ama bunlardan ayrı olarak bizim zarar gören sağlıkla ilgili tesislerimiz var malum. O tesislerimizin hem onların yeniden inşası, ihyası, bu çalışmalar yürütülürken biz bir taraftan da olmazsa olmazımız sağlık alanı için söylüyorum, acil durum hastanemiz, tabiatı da dikkate alarak vatandaşımızın erişim, ulaşım imkanlarını da göz önünde bulundurarak muhtelif yerlerde bu incelemeleri şu ana kadar yaptık. İnşallah Kahramanmaraş'ımıza çok kısa sürede o belirlemiş olduğumuz yerlerle ilgili bu acil durum hastanesinin inşaatı konusunu Sayın Bakanımıza iletmiş ve Sağlık Bakanlığımızın da süratle bu çalışmaları başlatmasını sağlamış olacağız. Bu iki yüz elli yataklı acil durumdan sonra bir de bizim sekiz yüz elli yataklı şehrin ihtiyacını karşılamak adına bir şehir hastanesi formatı diyebiliriz. Öyle bir hastane için de şu anda zihnimizde iyice artık belirginleşmiş olan bu TOKİ konutlarını da beş bin konuta da dikkate alarak ve şehrin de batı tarafı olduğunu varsayarak hem bu lokasyona hem de bu lokasyonun hemen doğusunda kalan ve şehrin de batı tarafını oluşturan bölgeye hizmet edecek bir şehir hastanesi, modern bir hastane, sekiz yüz elli yataklı bir hastaneyi de inşallah bu kampüs içerisine yerleştirmeyi düşünüyoruz. Gördüğünüz gibi çalışmalar yerinde yürütülüyor, TOKİ'nin çalışmaları, ama bizim de bu sağlık alanı başta olmak üzere her türlü çalışmaları tamamlamak ve bir an önce başlamak adına da çabalarımız devam ediyor. İnşallah memleketimiz kısa sürede bu hizmetlere kavuşmuş ve depremin de yaralarının sarılması adına da bu adımlar da atılmış olacaktır. Ben vatandaşlarımız için şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum.